Evet, ekranda görünecek Türkiye haritası üzerindeki 81 ilden renkli olarak gösterilenin hangisi olduğunu söylemenizi istiyoruz. İlin resmi adını tam olarak söylemenizi istiyoruz. İlin adının bir kısmını veya ilin merkez ilçesinin adını söylemenizi kabul etmeyeceğiz. Anlaşıldı.
Evet.
Anlaşıldı.
Peki. Hazır mısınız?
Evet.
Ben de içeride heyecanla sizi seyredeceğim ve kapışma başlasın.
İstanbul,
Zonguldak, Elazığ, Marmara, Fas, İzmir,
Bursa,
Sinop, ay pardon, Sinop ne alaka ya? Fas, ay, Konya,
Adana,
hayda. Ay bu minnacık ne burası? Iğdır mı? Fas, Hatay, Manisa,
Malatya, Kayseri.
Giresun, Ordu, Sinop, Trabzon, no, <laughs> ne? Karadeniz değil mi burası? Samsun. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ay.
Ankara'yı da bilemedin.
Ay ama çok alakam yok. Türkiye haritası dedi, ben ne alaka şu an? <laughs>
Hatay'a Iğdır dedim mesela.
Ya şimdi bana haritada Iğdır'ı gösterin deseniz nerede olduğunu bilemem.
Sınır,
Atayım belki tutar dedin yani.
Ha, atayım belki tutar dedim.
Atayım belki tutar mantığıyla yaklaştı.
ikisi de sınır ili diye belki.
Belki de ondandır.
Evet yani.
Evet.
Sınır mı bu arada Iğdır? Ha tamam.
Neredeyse Türkiye haritası kadar kocaman bir alan gitti.
Canım sağ olsun.
<laughs> Gülcan, tam 22 parsel verdin Sena'ya.
Helali hoş olsun.
Teşekkür. Çok bekledim.
Şu ana kadar gerçekten çok dirayetli, aslında biraz da şanslı, çok hoş bir süreç geçirdin. Bize de çok güzel anlar hediye ettin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattın. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.